Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben T. Bugün sizlerle Cry of Fear'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu bomba seri değil, bomba seri bu videodan sonra gelecek arkadaşlar. Hafta sonları iki video gelecek demiştim ve yarın iki video gelecek. Bugün de iki video gelecek ama önce Cry of Fear birkaç gündür çekmiyorum. Bir hafta olmuş olabilir belki, atmayayım mı? Yani bir hafta olmuş olabilir. Hemen içeri girelim. Burada kalmıştık en son. Dördüncü kata gidecektik. Yok, dördüncü kat nereden çıktı? Apartmana girecektik. Dördüncü kat nereden çıktı? Kayıtlar vardı arkadaşlar. Onlara hiç bakmadım. Oyunun heyecanı kaçmasın diye. Bakalım şimdi. Steam'de, Steam'den aldım oyunu. Yani satın almadım. Oyun bedavaydı. Nasıl kayıtlar oluyor bilmiyorum. Aha. Uzun bir koridor ve bağırışma sesleri geliyor. Ve dedim anlamıyorum. Abi bir şeyler çıkmasın. Gizli not. Dur. En baştan üç küçük çocuk parkta oynuyordu. Aman boş ver. Boş ver. Kapı kilitli. Orası açılmayacak kapılara benziyor. Tamam, şuraya girelim artık. Var burada bir tane kayıt şeyi çıksın. Canımız sağ zaten. Bir şey çıksa ağzımıza tükürürler burada. Hadi.
Surprise, motherfucker.
<gasps> Allah belanı, ben soruma niye bakmadım hiç? Küçük velet. Geber patates. Allah'tan bunlar korkutmadı beni ya. Ada bir şey yok. Arkamızı sağlam alalım. Gir, Allahu Ekber. Demek kayıt. Ah, şuraya kaydedelim. E sonra kaydedelim. Hmm. Kapı kilitli. Banyoya niye bakmadım ben de bilmiyorum. Allahu Ekber. Dördüncü kat diyor galiba. Bakalım teker teker kapıları deneyelim. Heh, buraya gidiyor. Abi kapı kapalı. Heh. Yukarı çıkalım, belki anahtar falan vardı. Heh. Şey. Burası da kapalı. Bir de iki, iki vardı orada. İkiye bakalım bir de arkadaşlar. Neden bu kadar hızlı iniyorum ben de bilmiyorum. Burası kapalı. Aha. Burada bir şeyler başlayabilir arkadaşlar. Nereye kadar gideriz bilmiyorum ama uzun gitmeyiz. Uzun gidersek de kaydeder videoyu noktalarım arkadaşlar. Çünkü bomba videonun, bomba serinin, aha, uzun bir koridor. Allah bismillah. Abi o ne? Abi! Bak geliyor. Gel. Gel gel gel, ağzına tükürdüm. Hop. Tamam, bunlar dört vuruşta ölüyor. Ne bu? Anlamadım da neyse. Anlamış gibi yapalım. Abi ağlama sesleri geliyor, duydunuz mu? Abi bir gizli not daha. Ya da boşver gizli not. <gasps> Allah, ödüm patladı. Abi korkuyorum. Çok feci bir şekilde korkuyorum. Aha, anahtar. Ne olacak? Kanlı odalar.
Ne diyor? Neden? Allah! Aha, ayak sesleri. Ayak sesleri geliyor. Kapı açıldı. Çık çık. Lan! Bu ne? Bu ne? Abi bu ne? Kafaya bak. Ağzına tükürdüm şeyi. Beni sen mi korkuttun böyle? Çık dışarı. Çık çık çık. Şimdi biz böyle geldik. Ha tamam, bu odayı açacağız galiba. Aldığımız anahtarla bu odayı açacağız. Use. Ana açtık. Aha. Aha. Hemen sol tarafa. Arkadaşlar böyle oyunlarda hep böyle arkanızı sağlam alın. Allah belanı senin ağzına tükürürüm. Ağzına tükürdüm sağ. Geber. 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 Buradan. Hadi geç. Allah! Gene bu Zırzop Adana merkezi dinleyen Zırzop da lan. Adana merkezi dinleyen yaratıklar değil mi? Dinlemiş gelen. Ölmüyorlar da. Hayda. Aha. Aha.
Surprise, motherfucker.
Ben seni görmedim ama patates. Hoppi. Hoppi. <laughs> Küçük sürüngen. Ağzına tükürüm sana. Gibi. <laughs> Bizler nereye gideceğiz şimdi, buraya mı? Burası kilitli. Ana, duvar kırıldı lan. Bir şey çıkmasın oradan. Abi. Sen ne diyor orada anlamadım. Aha. Aha mermi. Ee ne şimdi bulacağız biz? Ee silah lazım bize o zaman. Bu kapı da kilitli. Buraya geri git. Orada bir şey var abi. Onu alalım bence. Burada tavanda. Heh, şurada bir şey var. Kardeş silahını ver. Heh, aldık. His body, Chris is smells man. Hmm, silah var orada. Hadi. Ah, aldık onu. A aldığımız mermiyi buradan veriyor. <laughs> Bence arkadaşlar burada kullanmayalım silah. Ne yapalım? Dur, tab. Tab diyelim. Bir anahtarımız var. Önce şunu şey yapalım. Canımızı fullleyelim. Abi beş tane var. beş tane. Kullan kullanabildiğin kadar. Sonra Duvar diyelim. Şunları birleştirelim. Abi bu, bu şeylerde hemen kullanmayalım. Mantıksız buluyorum ben. Uzun koridorlar. Galiba şuraya gideceğiz. Hadi. Tamam. Şimdi <gasps> Allah! Gene o bak, o küçük gafarlar. Arkadaşlar ne zaman bir save dosyası gelirse, yani kayıt şey gelirse, ben niye aşağı iniyorum ben de bilmiyorum. O zaman videoyu noktalarız. Aha silah vermiş. Ah bak gene bak o sürüngenler. Ağzına tükürdüm. Ağzına tükürdüm veledi. Ben nereye geldim? Dur dur çık geri, çık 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 çık. Bir tane kayıt dosyası çıksa çok iyi gelir. Çünkü çok fazla oynayamam. İkinci, üçüncü gizli not. Aha bir çığlık sesleri. Gene mi sen? Ağzına tükürdüm veledi. Kayıt dosyası çıkmazsa arkadaşlar video ben noktalarım. Aha. Şimdi bir yerlere gideceğiz. Korku var ya, çok fena korkuyorum arkadaşlar böyle oyunlardan. Ben anahtar yok. O geldiğimiz yer galiba. Bu ikinci kat, bu değil, bu değil. En alta gideceğiz, en alttaki şeye. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü heyecanlı kalsın. Neler olacak, neler bitecek. Her şey meraklı kalsın. Abone olmayı unutmayın. Bana destek olmak için videoyu paylaşabilirsiniz. Bomba seri bekleyin. Pusuda kalın. Bu videodan sonra gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.